İnanılmaz maceralar, ateşli şakalar, harika lezzetler. Tüm bunlar yeni mücadelemizde sizi bekliyor. Hadi bakalım. Iy, ne iğrenç bir brokoli.
Wow.
Evet, bu brokolini hiç sevmiyorum. Hayır, ne kadar şanssızım. Evet. Hadi Ted, bekleme, ye brokolini. Aa, hayır, kusacağım şimdi. Ne kadar abartıyorsun ya, kabus gibi. Hey, benim sıram. Baksanıza ve öğrenin. Brokolini alıyorum ve şişe alıyorum ve e, bu işte. Çok güzel şey oldu. Bu arada hiç fena değil. Denemek ister misiniz? Ee, yok istemez. Hadi sen yap. Tamam, bana daha çok alacağım. Bakalım her şey içtiğinde ne olacak? Ah, şimdi patlayacağım. Tamam, nasıl kokteylin? Kate nerede? Nereye gitmiş olabilir? İşte burada onu görüyorum. Çocuklar, millet, yardımınıza ihtiyacım var. Tabii tabii sana yardım edeceğiz. Ciddi hareket zamanı geldi. Hadi brokolide oynayalım. Tenis oynama zamanı. Hayır yapma, brokoli ile saldırısı. Hayır. Ah. Evet, harika takımız Ted. Nasıl da korktular. Yüzlerini görmeliydin. Hadi geri döneceğiz. Challenge'den kaçamazsın. Ne kadar kötüsünüz. Of. Sence brokoli yiyemeyeceğim mi? Sana da yapacağım. Ya ne kadar kızmış. Oh hayır. Bu olamaz. Sakta ne var? Hayır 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 hayır. Süper acı cipsler olamaz.
Oh no.
Aa, Lili'de ne var? Bir sürü. Hayır hayır, bu çok korkunç. Kötü oldum. Lili kendini topla. Hadi hadi sen ilk ol. Pekala, e, yapacağım. Açıp orada ne olduğunu öğreneceğim. Bu korkunç kabus resmen. Orada ne var? Bir tane cips mi? Yani sadece bir tane. Bunu halledebilirim. Ee, ne pis acı. Kokusu da berbat. Ah, hayır, şimdi patlayacağım. Aa! Ay. Eh. Tamam, şimdi sizin işiniz. Ben başardım. Zak hadi. Hayır, şu an kesinlikle çok ama çok sıcak olacak. Deneyelim. Hop. Tamam. Hayır, bu sıcak. Yani çok sıcak, yapamıyorum. Belki de çabucak yersem o kadar da acı olmaz. Hayır, zavallı Zak kesin patlayacak. Tamam, biraz daha bunu yapacağım. Çok sıcak. Aa, yanıyorum. Ateş. Ateş orada tutamıyorum.
Hayır, ne oluyor aman tanrım. Hayır, hayır, korkunç korkunç, çok sıcak. Bana yardım edin. Aa! Tamam, bir fikrim var, bir saniye. Aa, sanırım daha kuru bir yeri bulacağım. Zak soğuk bir ruh için hazırlan. Aa, serinlik sonunda. Teşekkürler Andy, teşekkürler. Çok iyi, soğudum, teşekkürler. Dursana, biraz abarttın. Hey, geç şunu, ıslaksın. Tamam, tamam. Tamam, Lily ile ben kaldım. Aa, Lily nerede? Nereye gitti? E işte burada, masanın altında Lily. Çık, seni görüyoruz, saklanamazsın. Hayır, istemiyorum. Ay korkunç. Ben yanacağım ama. Çok sıcak. İğrenç. Patlamak üzereyim. Ah. Oh hayır hayır. Şimdi kesinlikle bir şeyler olacak. Oh, bakması bile acıtıyor. Benim sorunum ne? Kırmızı. Gözlerim de yanıyor. Oh, nereye gidiyor? Lily. Nereye uçuyorum? Ah! Uzayda mıyım ben? Hayır. Ah, geldim mi? Vay canına. Sandalyem ne olduğuna baksanıza. Sanırım yenisi gerekiyor. Hmm, yumurta. İçinde ne olduğunu merak ediyorum. Ne kadar lezzetliler. Mary'nin nesi var? Ne kadar güzel yumurta var. Ne kadar şanslı ya Mary. Keşke ben de olsaydım. Dokunmayın benim yumurtalarıma. Ted hadi ye. Bir, iki, üç, tamam. Önce ben yiyeceğim. Hmm, nefis. Vay canına, içinde bir şeyler var. Vay canına. Bu harika bir şey. Burada da yeşil var. Burada da mavi. Çok iyi. Harika görünüyor Ted. Ve bu ne? Ne? Sade bir yumurta mı? Iı, çok iğrenç. Vay canına, çok iğrenç. Dilimi bu yapışkan şeyden temizlemeliyim. Tamam, şansımı deneyeceğim, şansımı deneyeceğim. Tamam, bir fikrim var. Bu yumurtanın içinde ne olduğunu önceden kontrol edeceğim. Ee, temiz görünüyor. Aa, yumurtanı açacağım. Bu Kinder. İçinde ne olduğunu merak ediyorum. Baksanıza millet, çok havalı bir şey. Evet, görüyoruz Kate, tamam. Harika harika. Vay canına, açıyorum. Ne? Boş mu? Aa, biri mahvoldu değil mi? Çok üzüldük, çok üzüldük Kate. Ya nasıl öyle olabilir ki? Tamam, en azından çikolata yiyeceğim.
Zavallı zavallı Kate. Öyleyse ben yiyebilirim yumurtamı. Pekala, nereden başlayacağım? Bir fikrim var. Hayır, hayır Mary, hayır. Evet. İşte alın. Tüm yumurtanın içinde ne olduğunu öğreneceğim. Alın, alın bakalım. Tamamdır, sanırım tüm yumurtaları kırdım. Oh, çok korkunçtu.
I love you.
Yumurtaları açma zamanı. Çok leziz, beni kıskanın. Vay canına, mısır. Vay be, Andy'de daha da çok var. Bir, iki, üç, dört. Ya ne kadar var yani? On tane. Vay be. Peki Zak'ta ne var?
Hey!
Vay canına. Tüm bir mısır benim. Baksanıza. Gördünüz mü ne kadar var? Ay tamam, sevin. Ben kendimkini tercih ediyorum. Hmm, bir fikrim var. Yani bana bir şey gerekecek. Alıyorum. Mısırı buraya takıyorum. Ve yiyorum. Mükemmel olacak galiba.
Come on!
Ee, Lili dikkatli olsana. Ne yapıyorsun Lili? Delirdin mi? Dur artık. Aa, evet, süper lezzetli. Andy, hadi ye. Ben sadece istiyorum bunu zaten. Mısırımı biraz değiştirelim. Bir fikrim var. Bir sebze kesiciye ihtiyacım var. Hmm, ne planlıyor? Bilmiyorum. İşte bakın. İşte çeviriyorum. Hazır. Bir sonraki mısır aldım. Ve gidelim. Vay canına, Andy'nin çok iyi yapıyor. Tamam, neredeyse bitirdim. Evet, şimdi yemek zamanı. Çok tatlı. Ah, Andy. Sen pisliğin tekisin Andy. Ne var biliyor musun Zak? Sen başla yemeğine.
Hmm.
Tamam. Nasıl yiyeceğim acaba? Ops, zamanında saklanmalıyım. Ne? Ne oldu? Dinamit mi? Hayır, Andy, saklanmalıyız. Kurtarın. Ee, tüm mısır nereye kayboldu? Oo, bu da ne? Patlamış mısır doğrudan gökyüzünden düşüyor. Nefis, bayıldım. Çok iyi. Ne lezzetli bir mısır patlaması. Sadece içinde yüzüyoruz, evet. Daha fazlasını istiyorum. Patlamış mısır.
Hmm. Ya patatesler nerede? Patates kızartmasına bayılırım. Hey, Kate'de ne var? Sadece sonsuz bir patates yığını. Neden o şanslı? Bende bir tanecik var ya. Görünüşe göre senin günün değil bugün Mary. Sığabildiğiniz kadar gülün. Bugün elimde ne var kızlar? Süper lezzetli ketçap ve şimdi onu kullanacağım. Ketçapla patates iki daha lezzetli. Bir fikrim var. Hey Ted, ketçap ister misin? Al bakalım. Aferin Kate. Biliyor musun ne var? Cevabını vereceksin. Ay, ketçapla övünecek bir şey yoktu Ted. Benim de harika bir şeyim var. Aa, papa, burada konsantrasyon ve dikkat gerekiyor. Vay canına, iyi bir şey düşünmüş. Evet, hazır. Tüm patateslerim ketçap içinde. Evet, çok tatlı. Hayır, dokunma, bu benim. İntikam zamanı. Hayır, sakın bunu yapma Ted. Hazır ol Kate. Al bakalım. Hayır, hayır. Ketçap içindeyim. Daha fazla, daha fazla al. Ne muhteşem bir manzara. En sevdiğin ketçaptan bir tane daha al. Al bakalım, al şunu. Mücadelemizi beğendin mi? Beğenmek tuşuna bas ve kanala abone ol. Önümüzde seni çok ilginç şeyler bekliyor. Harika maceralar, havalı şakalar, harika lezzetler. Bizimle kal.